Güney Kafkasya Bölgesel İşbirliği Platformu'nun üçüncü toplantısı yarın İstanbul'da düzenlenecek. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın ev sahipliğindeki toplantıya Rusya, Azerbaycan, Ermenistan ve İran'ın Dışişleri Bakanları katılacak.
İstikrarın tesisi ve refahın arttırılmasına yönelik atılabilecek adımlar, Azerbaycan'la Ermenistan arasında süren barış antlaşması müzakereleri, Türkiye-Ermenistan ilişkileri, bunlar ve daha pek çok başlık Güney Kafkasya Bölgesel İşbirliği Platformu'nda ele alınacak. Üçüncü kez İstanbul'da düzenlenecek toplantıya Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ev sahipliği yapacak. Toplantıya Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov, Azerbaycan Dışişleri Bakanı Ceyhun Bayramov, Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan ve İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçi katılacak. Diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre toplantı sonunda ortak bildiri yayımlanması bekleniyor. Bildiride bölge ülkelerinin kendi aralarındaki sorunları diyalog yoluyla çözmesinin önemine vurgu yapılması öngörülüyor. Tarafların ulaştırma koridorları gibi alanlarda işbirliğini arttırma taahhüdünde bulunması planlanıyor. Toplantı marjında Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın mevkidaşlarıyla ikili görüşmelerde bulunacağı da ifade ediliyor.